Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine ürün inceleme günümüz. Baseus'un adaptörünü inceleyeceğiz. 10.5 wattlık bir adaptör. Zaten burada yazmış Traveler Charger diye. Genelde seyahat tipi şarj adaptörü olarak geçiyor. Ancak istediğiniz yerde de kullanabilirsiniz. Burada voltlarından bahsetmiş. Altında herhangi bir önemli bir şey bulunmuyor. Şu şekilde zaten burada klasik bilgilerinden bahsetmiş. Output, çıkış voltajından vesaire. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle netliğimi de tekrardan. Burada başka şu kenarını göstereyim. <clears throat> Onun haricinde başka arkasında önünde herhangi bir şey bulunmuyor. Burada QR kodu ile ilgili bir mesele var galiba. QR kodunun aşağısını açabiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz üzere buradan ayrıyeten ışığım var ama flashla desteklemek istiyorum. Şöyle gördüğünüz üzere güvenlik bantları bulunuyor. Ayrıyeten de burada yazdığı gibi iki adet girişi var. Dual output dediği o. <clears throat> Baseus genelde bu işte bence çok iyi. Daha önce hatırlıyorsanız aynı şekilde Philips'inkini de tanıtmıştım ben. İkisini de ben çok beğeniyorum. Başka cihazlarım için de kablosunu vesaire de almıştım ben. Kalitesini çok beğeniyorum. Genelde Baseus'u çok fazla iPhone kullanıcıları, Apple kullanıcıları kullanıyor. Çünkü telefonlardan artık telefon kutularından adaptör çıkmadığı için, şarj aleti çıkmadığı için alternatif olarak iPhone şarj aletleri de çok pahalı olduğu için o kaliteye yakın olarak Baseus tercih ediliyor. Şu şekilde bir kullanım kılavuzu var sanırsam. <clears throat> Pardon. Şöyle göstereyim. Zaten önemli bir şey değil bunlar. Bunu kenara alıyorum. Burada bir garanti kartı var. Önemli şeyler değil. Kutusunu da kenara alıyorum hemen. Şu şekilde gördüğünüz üzere Böyle naylon poşet tarzı bir şeyle sarılmış, çizilmemesi için. Şu şekilde gördüğünüz gibi iki adet girişi bulunuyor. Baseus'u genelde sevdiğim için böyle bir kısa bir kutu açılışı yapmak istedim. Nasıl <clears throat> bir adaptör olduğuna bakmak istedim. Şu şekilde yine burada bilgileri bulunuyor. Hemen tekrardan bakıyorum. 2.1 amper olduğunu söylüyor max. Normalde 2 amper enerji veriyor. Aynı zamanda 10.5 watt olduğunu söyleyeyim. Tekrar tekrar üzerine bastırarak söylemek istiyorum. Hızlı şarj desteklemiyor. Quick speed şarj desteklemiyor. Yorumlarda gördüm. <clears throat> Bazı alıcılar hızlı şarj desteklemediği için tekrar iade edeceğini falan gibisinden bir şeyler yazmışlar. Muhtemelen ürün hakkında bilgi sahibi olmadan almışlar. Aceleyle karar vermişler. Ürün hızlı şarj destekleyen bir ürün değil. Hızlı şarja en yakın kaliteli ürünlerden bir tanesidir. Hızlı şarj yanlış hatırlamıyorsam 15 watt ve üzeri olarak geçiyor. Bu 10.5 watt destekliyor. Yani normal telefonlarınızın yeni nesil olup da hızlı şarj desteği olmayan telefonlar için birebir kullanılacak bir ürün diye düşünüyorum. <clears throat> Gayet de güzel. Çift olması da bence çok iyi. Üzerine de USB 1, USB 2 diye adlandırılmış. Ben bunu 100 TL'ye aldım Amazon'dan, ancak indirimliydi. İndirimli halde 100 TL'ye aldım. Normalde bir tık daha pahalı olduğunu düşünüyorum. Poşetini çıkartıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Ben hemen zaten deneyeceğim. <clears throat> Şu şekilde kablonun giriş yönlerini göstermek için şu şekilde bir kabloyla göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde gayet de güzel. Tavsiye ediyorum. <clears throat> Hemen kablomu kenara alıyorum. Şu şekilde bugünlük de küçük bir ürün incelememiz vardı. Daha doğrusu kutu açılışı diyebilirim. Zaten daha fazla anlatacak bir denenecek bir yanı yok. Klasik güzel bir şarj adaptörü diyebilirim. Hemen şöyle kutusunu da alayım. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Eğer ki bu video sizin için faydalı olduysa beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Sonuçta abone olmak ücretli değil. Bunun için abone olursanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. İyi günler.